İyi günler sevgili öğrenciler. Bu bölümde iki bin on sekiz T Y T sorularının çözümünü yapacağız. İlk sorumuz şöyle. bir. Kütlenin korunumu yasası, iki. Sabit oranlar yasası, üç. Katlı oranlar yasası. Yukarıdaki kimya kanunlarından hangileri Dalton atom kuramıyla açıklanabilir? Dalton atom kuramını şöyle kısaca bir hatırlayalım. Ee, bu yasalardan sonra Dalton elementlerin bölünemeyen atom adı verilen parçacıklardan oluştuğunu öne sürmüştür. Tepkimelerde atomların yok olmadığını, yoktan var olmadığını, sadece yeniden düzenlendiğini belirtmiştir. Bu kütlenin korunumu yasasını açıklar. Bileşikler oluşurken elementler daima belli oranlarda birleşir. Bu sabit oranlar yasasının ifadesidir. Katlı oranlar yasası da zaten atom teorisine temel olmak üzere Dalton tarafından ortaya çıkarılmıştır. Sorumuzun cevabı bir, iki ve üç olacaktır. iki bin on sekiz T Y T sınavındaki ikinci sorumuz şu şekilde. Berilyum dört, karbon altı, flor dokuz elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Karbon elementi metal olarak sınıflandırılır. B. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan element flordur. C. Atom yarıçapı en büyük olan element berilyumdur. D. Berilyumun elektron alma eğilimi karbonunkinden daha fazladır. E. Karbonun elektronegatifliği florun elektronegatifliğinden daha büyüktür. Bu sorumuz periyodik sistemdeki değişimlerle ilgili bir soru. Bu yüzden önce elementlerin periyodik sistemdeki yerlerini bulalım. Berilyum dört için katman elektron dizilimi iki, iki. İkinci periyot iki A grubu, yani ikinci grup elementi. Karbon altı. Katman dizilimi iki, dört. İkinci periyot dört A grubu, on dördüncü grup elementi ve flor dokuz, iki, yedi. İkinci periyot yedi A grubu, on yedinci grup elementi. Evet, elementlerimizin hepsi ikinci periyotta. Burası ikinci periyot olsun. Berilyum iki A grubunda.
Arada geçiş elementleri var biliyorsunuz. Karbon dört A grubunda ve flor yedi A grubunda. Evet. bir A, iki A ve geçiş elementleri metal. dört A ve sonrası ikinci periyotta ametal biliyorsunuz. O yüzden A seçeneğimiz karbon elementi metal olarak sınıflandırılır demektedir. Doğru değildir, yanlıştır. Soldan sağa doğru atom yarıçapı küçülmektedir biliyorsunuz. Atom yarıçapı küçülür. Çekirdeğin çekim gücü arttığı için o zaman atom yarıçapı en büyük olan element berilyum olacaktır. Bu tarafa doğru küçüldüğüne göre o zaman C seçeneği doğrudur. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Atom yarıçapı küçülürken iyonlaşma enerjisi artar. Bu yüzden birinci iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru arttığı için en büyük olan element flordur. Burada en küçük yazdığı için B seçeneği yanlıştır. Soldan sağa doğru yarıçap küçüldüğü için elektron alma eğilimi artmaktadır. Verilen elementlerin içinde elektron alma eğilimi en büyük olan flor, sonra karbon, elektron alma eğilimi en az olan berilyumdur. Bu yüzden D seçeneği yanlıştır. En elektronegatif element flordu biliyorsunuz. O yüzden E şıkkı da yanlıştır. Elektronegatiflik soldan sağa doğru artmaktadır. Evet, üçüncü sorumuz bu şekilde. Sorumuzun çözümünü yapmak için önce elementlerin metal ve ametal mi olduklarını belirlememiz gerekiyor. Hidrojen bir numaralı atom ametaldir biliyorsunuz. Sodyum on bir, iki, sekiz, bir. Üçüncü periyot bir A grubu alkali metaldir. Klor on yedi, iki, sekiz, yedi. Üçüncü periyot yedi A grubu elementidir. Ametaldir. Sodyum klorür, metalle ametaller arasında oluşan bileşikler iyonik bileşiklerdir. Bunların iyonları arasında iyonik bağ bulunur. O zaman sodyum klorür için Bunlar doğrudur. Bunlar yanlıştır. Hidrojen ve klor ametaldir. Ametalle ametal arasındaki bağlar polar kovalent bağdır. Bu doğrudur, bu doğrudur, bu yanlıştır, bu yanlıştır, bu da yanlıştır. Sorumuzun cevabı çıktı A şıkkı. E, klorla klor arasında aynı ametal atomları arasında apolar kovalent bağlar oluşur. Bu da doğru oluyor. O zaman sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz bu şekilde sıvıların buhar basınçları ile ilgili. Ee, sıvılar her sıcaklıkta buharlaşabilirler. Kapalı kaplarda sıvıyla buharı dengeye ulaşır. Bu durumdaki sıvının buhar basıncına denge buhar basıncı diyoruz. Sıvıların denge buhar basıncı sıcaklığına bağlıdır. Sıcaklık arttıkça bütün sıvıların denge buhar basıncı artar. Üçüncü öncül doğrudur. Bağları zayıf olan sıvıların buharlaşmaları daha kolay olacağından buhar basınçları bağları güçlü olan sıvılara göre daha yüksek olur. Yani bağları güçlü olan sıvıların buhar basınçları düşük olur. Bağları zayıf olan sıvıların buhar basınçları yüksek olur. Ve bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşitlendiğinde sıvı kaynamaya başlar. İkinci öncül doğrudur. Bu kaynama noktasının tanımıdır. Bir sıvının denge buhar basıncının dış basınca eşit olduğu sıcaklıkta sıvı kaynamaya başlar. Birinci öncül yanlıştır. Bağları zayıf olan sıvıların kaynama noktaları düşük olur. Buhar basıncı yüksek olan sıvıların kaynama noktası düşük olur. Bu yüzden ikinci ve üçüncü öncüller doğrudur. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Beşinci sorumuz bu şekilde. Hidrokarbon alkenlerde karbonlar arasında ikili bağ olur. Bu bileşikte karbonlar arasında ikili bağ olduğu için bu alkendir. Bir doğrudur. Alkol hidrokarbon değildir. Alkollerde O H grubu olur. R O H yapısındaki bileşikler alkoldür. Bu alkin olacaktı. İkinci öncül yanlıştır. Karbonlar arasında tek bağ içeren hidrokarbonlar alkandır. Doğrudur. Sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. bir ve üç. Evet, altıncı sorumuz bu şekilde.
Sıvı halde bulunan aşağıdaki maddelerden üç ayrı kapta yüzer mililitre yer almaktadır. Birinci kapta etanol, ikinci kapta karbon tetraklorür, üçüncü kapta hekzan var. Daha sonra her bir kaba aynı koşullarda yüzer mililitre saf su ilave edilmiştir. Buna göre kaplardan hangilerinde homojen bir karışım oluşur diyor. Su ve etanolün polar, karbon tetraklorür ve hekzanın apolar molekül olduğunu belirtmiş soruda. Ee, çözünme olayını hatırlayalım. Çözünme olabilmesi için karıştırılan maddelerin tanecikleri birbirlerini çekebilmelidir. Eğer karıştırılan maddelerin tanecikleri arasında yeterli çekim kuvveti oluşuyorsa maddeler birbirinde çözünür ve homojen karışım oluşur. Genel olarak polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünürler. İyonik maddeler polar maddeler içinde çözünüyorlardı. Yani kısaca benzer benzeri çözer diyoruz. Bu yüzden suyla çözünenler su polar olduğu için etanolle su homojen karışım oluşturacaktır. Apolar olan karbon tetraklorür ve hekzan suda çözünmeyecektir. Karbon tetraklorür su karışımı heterojendir. Hekzan su karışımı heterojendir. Sorumuzun cevabı Adana olacaktır. Yalnız bir. Evet. iki bin on sekiz T Y T sınavımızdaki yedinci sorumuz bu şekilde. Mürekkeplerle ilgili renklendirici olarak pigment ya da boya içerirler. E, pigment dediğimiz renk verici maddelerdir ya da boya. Bunlar mürekkeplerin içine katılır. Kolay kurumaları amacıyla sudan daha uçucu olan organik çözücüler kullanılabilir ve uygulanan yüzeye tutunmalar için bağlayıcı içerirler. Verilen ifadelerden üçü de doğrudur. Sorumuzun cevabı E'dir.